Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında bir stok değerlendirme yöntemi olan LIFO, yani Last in First Out ile ilgili, bununla ilgili hesaplamaya yönelik bir çalışma yapmak istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi mesele şöyle. Bir girişimiz var. Belli tarihlerde belli stok birimlerinden giriş oluyor. Bir de çıkış var. Fakat bu tarihler böyle bakın giriyor. Yani son giren bu olmuş oluyor. Daha günceli diyelim. Dolayısıyla çıkış yapıldığında hangi fiyattan çıkış yapılacak? Bu anlamda kaç tane hangi fiyattan aldığımız birimler bunu karşılayacak mı? Bununla ilgili yapmamız gereken şey bir kere son gireni, yani şu tabloyu bir tersinden düşünmek. Yani bunu buradaki çıkış rakamlarını buradaki tersten almak, böyle böyle gelmek. Yani son girenin esprisi bu oluyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu tabloyu terse çevirerek ona göre LIFO fiyat ve LIFO birim bulacağız. Bunları yaparken de yararlanacağımız fonksiyonlar şunlar. Satır sayımız var. Kaç satır olduğunu toplamda bulacak arkadaşlar. Örneğin buraya baktığımızda 18 satır olduğunu görüyoruz. Bakın burada yazdığı gibi. Demek ki 18 satırı tersten 18. 17. getirmek için kullanacağız. Peki bir veriyi getirmek için istediğimiz satırdakini indisi, indeksi kullanacağız. Onun dışında kullandığımız diğer teknik de hani hep o kümülatif toplam diye videolarımıza bakarsanız hani bu adreslerle oynayarak bu tarafı kilitsiz, bu tarafı kilitli, bunu F4 tuşuyla yapıyoruz biliyorsunuz. Bununla oynayarak da o satırları değişkenliğini sağlayıp satır sayılarımızı kontrol etmek, hem toplam almak hem de satırı saymak. Bir kullanalım şu satır sayı burada. İngilizcesi rows bu arada. Satır say. Neyi sayalım? Birimi sayalım diyelim. Hop, geldim buraya kadar bastım. 18 tamam. Aşağı doğru çektiğimizde de aşağı doğru kayacak. Muhtemelen hep 18 diye gidecek. Ama benim için ne yapmam lazım? Görmüş olduğunuz gibi son tarafını kilitlediğimi düşünün. Bunun üzerindeyken F4'e bastım. Aşağı çektiğimde B4, B5 olacak. Diğeri hep 20'de kalacak. Dolayısıyla 18'den 17'den aşağı doğru 1'e kadar inmiş olacak. Peki 18. elemanı nasıl getiririm? Çok kolay. Başına bir indis yazarak, indis nasıl çalışıyordu indeks? Verdiğimiz bir alanda, ki bu alan diyelim, ondan sonra bu alanda, orası kilitli, bu alanda kaçıncıyı getir? Yani 18. 17. 16.'yı getir. Satır say böyle çalışacak. Peki hangi sütunu istiyorum? Fiyat için 3, birim için 2. 3 dedim.
Ondan sonra böylelikle bakın en yüksek fiyatlımızı 2 deseydik 86'yı o birimi de terste bir anlamda terse çevirmiş olduk bu şekilde arkadaşlar listemizi. Formülü biraz daha büyütelim, daha iyi görün. Demek ki indisi indeksi kullanıyoruz. Bu alanı veriyoruz. Terse çevirmek için de satır sayı rows'u kullanıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi sanıyorum buna ihtiyacım yok. Böylelikle LIFO fiyatı ve LIFO birimi burayı terse çevirerek kullandım. İkisinin çarpımı da LIFO tutar. Tamam. Şimdi gelelim diğer meseleye. Burayı sildim. Peki ben 50 tane sattım. Tamam. 50 tane yani çıkış oldu. Giriş. 50 tane girdiyse işte 50 tane çok rahatlıkla burada karşılıyor zaten. 246 liradan yapıldı. Ama 200 tane satarsam ne olacak? O zaman benim bunu, şundan da 44 taneyi alarak 200'ü topluyorum. Ha, o zaman bir başka yönteme ihtiyacımız var. O yöntem de şu. Şununla 200 çıkan adet şuradaki toplamı karşılaştırmak, farklarını almak. Bakın şöyle klasik olarak şunu yapalım arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Bu da olabilir, o da olabilir. Topla dediğim buradaki yöntemimiz de şöyle sum İngilizcesi. Bakın bundan çıkış birimleri gibi düşünelim. Buna diyorum. Tamam, çok güzel. Ne olacaktır? 86. Ama dikkat edin, bu sefer bunu kilitliyorum arkadaşlar. Ve böylelikle indikçe de aşağı doğru bakın kümülatif toplam alarak gidecek. Yani benim şu anda 86 birimim var. Aşağı çektikçe bundan son giren sıralamam bu kadar stoğu elimden çıkartabilirim. Birike birike gidiyor. Peki buradaki espri nedir? Yani benim bu kaç tanesi 200'ü karşılayacak, kaç tanesi kalacak diye. Burada da şöyle bir yöntemimiz var. Birincisi arkadaşlar minimumunu bulmak üzere getirmek. Yani hangisi minimumunu karşılıyorsa. Nedir hangisi olan? Bir tanesi LIFO'daki çıkış birimimiz hazırladığımız. Bir de burada çıkan miktar bakın J1'de duruyor kilitli. Toplayarak geldiğimizdeki buradaki çıkan. Yani ben burada 86, 70 buradan toplayarak gidiyorum. Burada arkadaşlar bunu bundan çıkartıyorum. Hangisi küçükse yani bu bunun farkını karşılıyor mu? Karşılıyorsa kendisi, karşılamıyorsa toplamı almak gibi arkadaşlar farkını almak gibi toplamdan buraya getiriyoruz. Bunun için ikinci bir yöntem de var. Çünkü madem burada bir karşılaştırma var. Bakın ikinci yöntemimde if'le. Şimdi onu ben de yazacağım arkadaşlar. Yani ikinci yöntemimiz de şu.
Bu arada formülleri iyice görmeniz için şöyle bir açayım. Burada terse çeviriyoruz. Burada terse çeviriyoruz. Burada satılan birimle karşılaştırıyoruz. Minimumunu alıyoruz. İkinci yöntem olarak da bildiğimiz if'i kullanıyoruz. Çünkü amacımız bakın. Şimdi bununla tekrardan yazacağım. Gidiyoruz. Burada bunlar bizim LIFO'daki bulduğumuz birimler. O toplam tabi dinamik olarak aşağı doğru artarak gidiyor. Yani kümülatif toplam bu bir anlamda. Kümülatif toplam bundan küçükse arkadaşlar normal oradaki birimimizi kullanabiliriz. Yok değilse fark kadar. Neyin farkı kadar? Buradaki çıkış miktarının farkı. Yine o da kümülatif olarak aşağı doğru artarak ilerliyor. Esprisi o. Şimdi beraber yapalım. Şuraya geliyorum. Eğer diyorum arkadaşlar, şuranın kümülatif toplamı birim toplamını alıyoruz. F3 tekrar. Burası F4'tü pardon. Tek tıklayaraktan üzerine F4'lü. Ondan sonra küçüktür. Bura ise direkt bunu alıyorum. Yok değilse arkadaşlar şöyle bir şeye bakalım. Yok değilse ne yapıyoruz? Bu sefer ondan farkını alarak, yani şurası eksi, burası kilitli, eksi, yine topla. Neyin bu sefer kümülatifleri? Şuranın bizim satın alınan birimle ilgili, onu buradan başlatabiliriz. Ondan sonra kapattık. Bir bacını kilitliyorum. Ondan sonra if'imi kapatıyorum. Evet, aşağı doğru indirelim. Görmüş olduğunuz gibi toplayarak gittik. 97 bir problemimiz oldu. Olmaması gerekir. Bir bakalım. F3'te 2 eksi topla demişiz. Küçüktür J1. Aynı formül. Bakalım. Nerede hata yapmışız?
2 güzel. Ondan sonra J1. Hayır, burası J1 olmayacak. Çok özür dilerim. Bildiğiniz burası olacak. Ondan sonra özür dilerim. J1 doğru ama kilitli kullanmamışız değil mi? F4. Evet, esprisi bu. Demek ki toplam küçük olduğu sürece neyin toplamı? Çıkış birimlerim. Sen onu direkt kullanabilirsin. Büyük olduğu zaman da farkını alacak şekilde ilerlemek durumundasın. Ondan sonra bakın bu şekilde aşağı doğru gidiyor. Yani 50 tane satarsak bu şekilde veriyor. 500 tane satarsak, çıkarsak bir anlamda 500 taneyi aşağı doğru çektiğimizde kümülatif toplamlarla devam ediyor. Ta buraya kadar 500 taneyi götürmüş olduk arkadaşlar. İsterseniz 86 tam geldi. 31 tane yok, buraya kadar iniyor. Şunların toplamını aldığınızda 500 yapacağını göreceksiniz. Gördüğünüz gibi 500. Demek ki bu şekilde kümülatif biriktirseydik de şurada biriktireyim. Yani şu formülü buradakini öyle yapmak yerine ondan sonra toplayacak gelecek şekilde yapsaydık da 500'ü alabilirdik. Onu da şöyle yapabiliriz. Bakın topla diyoruz. Ondan sonra buradan buraya aldık. Devam edeceğine göre şurayı kilitleyeyim. Size 500 rakamını bulmak istiyorum. Sadece esprisi o. Ondan sonra 86. Evet, geldik, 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 geldik. Şurada 500'ü bulmuş olacağız görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, bu videomuzda şöyle özetleyecek olursak stok değerleme yönteminden LIFO'ya ilişkin bir hesaplama çalışması yaptık. Esprisi nedir? Giriş fiyatlarımız, birimlerimiz, tamam. Bize tersten lazım. Yani bunları yukarı çıkarmak lazım. O zaman da ne yapıyoruz? Bunları bulmak için şu tablonun tersinden kaç satır varsa azaltacak şekilde burada F4'lü ve F4'süz hücre alanlar var. Bunun hemen örneği bizim kümülatif toplamla ilgili birkaç videomuzda var. İstiyorsanız onları da inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar bunları ek çalışma olarak yaptım. Burada görmüş olduğunuz gibi terse dizmiş olduk. Şimdi çıkış miktarını yazıyoruz. 220 neyse 300. Bu 300 taneyi biz nasıl tamamlarız? 86'yı buradan, kalanını buradan, kalanını buradan. Ona göre de fiyatları buradan çarpacak şekilde görmüş olduğunuz gibi.
LIFO birim ve fiyatlarını bulmuş oluyoruz. Ona göre çırpıyoruz. Formüllerimizin hepsi burada bir karşılaştırma var. Bununla bu farkının, yani yine kümülatif toplam farkının arkadaşlar farkını alaraktan hangisi küçükse bunu getirerekten. Diğer bir yöntemimiz if'li yöntem, eğerli yöntem. Orada da gidip bildiğiniz zaten karşılaştırma mantığı var burada. Neyi karşılaştırmak? LIFO birimlerimizin toplamları artarak gidiyor. Giren çıkan miktarla karşılaştırılıyor. Küçükse zaten bundan bu birimin çıkmasında bir şey, büyükse farkı kadar çıkacak şekilde arkadaşlar kümülatif toplamının farkı kadar çıkacak şekilde formülümüzü düzenliyoruz. Evet arkadaşlar, bu çalışmayı da sonlandırdık. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.